Sermaye Piyasası Kurulu'nun 30 Nisan 2025 tarihli onayıyla EMAA Blue Portföy Yönetimi Anonim Şirketi olarak yatırım dünyasındaki yerimizi alıyoruz. Güçlü sermayemiz, deneyimli ekibimiz ve sürdürülebilir yatırım stratejilerimizle bireysel ve kurumsal yatırımcılar için güvenilir bir stratejik ortak olmayı hedefliyoruz. Değer yaratma önceliklerimiz, finansal piyasalardaki fırsatları başarıya dönüştürmek, başarıyı sürdürülebilir büyümeyle desteklemek ve sektörde güvenilir ve tercih edilen bir portföy yönetim şirketi olmaktır. Güven, deneyim ve doğru stratejilerle yatırımlarınızı büyütmek için buradayız. Finansal hedeflerinize birlikte ulaşalım.